Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili seyirciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Almanya Müslüman Cemaatinin Almanya Türk Masası'na tabi olan Ahmedi Türk kardeşlerle birlikte Murabbi Raşit Paktürk Bey'in refakatında hazırlayıp sunduğumuz yeni bir dini programda daha sizlerle beraberiz. Bu programımızda bir önceki programda yarım kalan Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin namaza vermiş olduğu önemi anlatacağız. Muhterem Murabbi Raşit Paktürk Bey misafirimiz, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sizinle bugün yine Peygamber Efendimizin namaza vermiş olduğu önemi anlatacağız. Bir önceki programda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolculukta, savaş halinde, hastalık halindeki kılmış olduğu namazları anlatıyordunuz. Programımız yarım kalmıştı. Lütfen o konudan devam eder misiniz?
<clears throat> Pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolculuk esnasında namazlara ne şekilde önem verdiğini, ihtimam gösterdiğini anlatıyordum. <clears throat> Ve demişti ki Mekke fethedilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'den daha uzak bir yerde duruyordu, orada kalıyordu. Ve <clears throat> buna rağmen devamlı olarak namaz vakitlerini oraya teşrif buyururdu.
Evet.
Yani uzaklık ona namaza engel değildi. Sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş esnasında dahi can tehlikede olduğu halde Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emri de var, ayeti de var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram'a namaz cemaatle kıldırırdı. Ashab-ı kiramın bir grup düşmanın karşısında duruyor, savaşıyor. Yarısı geliyor, diğer yarısı geliyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber namazın yarısını, yani bir rekatını kılıp namazını tamamlıyor, gidiyor ve bu esnada öbür grup geliyor.
Evet.
Ve bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara o kadar tehlikeli anda dahi namaz cemaatle kıldırırdı. Bundan bir de cemaatle namaz kılmanın ne kadar önemli olduğu anlaşılmaktadır. Bir ikincisi de canımız ne kadar tehlikede olursa olsun namazı eda etmemiz lazım.
Eda etmemiz Farz.
Farz. Sonra <clears throat> bu Buhari'de Kitab-ı Tefsir'de Bu rivayet var benim anlattığım, şimdi anlattığım olay. Sonra Buhari Kitabul Mugazi'de bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son hastalığı esnasında Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın ateşi bayağı yükselmişti. Hatta baygın gibiydi ve ne zaman kendine geliyorsa soruyor, namaz vakti oldu mu?
Evet.
Yani namaz kendisine o kadar, düşüncelerine o kadar hakimdir. Şey derler dervişin ne diyeyim
Aklı neyse zikri de odur yani.
fikri neyse zikri de odur. Bundan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fikri de zikri de hep namazdı.
Evet.
Başka bir şey onun aklında yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakti oldu mu? Evet, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem millet seni bekliyor dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman üzerime işte tulumla su ne diyeyim akıtın, benim üstüme serinleştirin ki ateşim insin.
Evet. Serinleştirin
Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada tekrar, yani ashab-ı kiram tabi emrini yerine getirdiler ama buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar işte baygın düştü.
hale geçti.
Baygın bir hale geçti. Tekrar kendine biraz geldiğinde namaz vakti oldu mu diye soruyor. Ve evet, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem millet seni bekliyor dediler. O zaman tekrar dedi, üzerime biraz su dökün dedi.
Dökün. Evet.
Tekrar işte emri yerine getirildi. Ateşi biraz ne diyeyim indi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescide gitme niyetlendi, gitmek istiyordu ki tekrar nakahatinden dolayı mescide gidemedi.
Evet.
Nakahatinden dolayı tekrar işte baygın düştü diyebiliriz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescide gidemedi. Ama onun ne kadar bu konuda istekli oldu, bundan anlaşılıyor.
Evet.
Bu sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynen bu hastalık esnasında Buhari Kitab-ül Azan'da bir rivayet var. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendine geldi ve iki ashabın omuzun üstüne yaslanmak sureti onun desteğiyle, iki ashabın desteğiyle camiye doğru namaz için gidiyor ve o kadar ama nakahat o kadar çoktur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayaklar yere basmıyor. Sürünüyor diyelim.
Evet.
Değil mi? Böyle ve iki ashabın dediğim yardımıyla gidiyor.
Evet. Evet. Yardımıyla
Ayaklar yere basamıyor. Tamam mı?
yürüme mecali yok.
Evet, tabii yürüme mecali yok. Ve Ebu Bekir radıyallahu teala anhu namazı kıldırıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun dediğim sol tarafına gitti. O imamın yani o bulunduğu yere sol tarafına gitti. Orada oturdu ve oturup onlara namaz kıldırdı. Böylece son Nefis halinde olsa insan dahi onun ibadete nasıl önem vermesi gerektiğini kendi sünnetiyle, uygulamasıyla bize anlatmış oldu.
Dostlar.
Sonra Buhari Kitabul Azan'da başka bir rivayette var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son gününde, yani pazartesi günü vefat ettiği gün, vefatın son gününde sabah namazı vaktinde kendi hücresinde böyle perdeyi kaldırdı, baktı ki ashab-ı kiram namazla meşguldürler. Ve bunu görünce, ashab-ı kiramın namazla meşgul olduğunu görünce bir yüzüne bir tebessüm geldi. Tabi bir tebessüm hali aldı yüzü.
Muhabbet geldi. Evet.
Çok sevindi.
Evet.
Ki elhamdülillah ben hangi gaye için dünyaya gönderildimse, yani insan oğlunun Allah-u Teala'ya yönelmesi, gönlünü Allah'a vermesi, şirkten kurtulması, onu Allah-u Teala tamamlamayı nasip eyledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün vefat etti. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruldu, hadiste var. Kurratu ayni fissalah. Gözümün serinliği namazdadır. Bunu belki soğuk mevsimler olan ülkelerde gözünün serinliği ne manaya geldiğini anlamazlar ama Arabistan gibi çöl 45 derece, 50 derece sıcaklıkta, hatta diyorlar yumurta nedim düşse orada pişer kendine.
45 derece, 50 derece sıcağın olduğu kumun üstünde pişiyor.
Evet, pişiyor.
Evet.
<clears throat> Böyle bir yerde gözün serinliği ne olduğunu insan çok rahat anlıyor.
Evet efendim.
Bunlar efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazlar işte mukim iken, yolculuk esnasında, hastalık esnasında, savaş esnasındaki namazlar birkaç örnekle biz
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
anlatabildik.
Teşekkür ederim efendim. Bir diğer sorum şu şekilde. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nafile namazlara vermiş olduğu önem nasıldı efendim? Bununla beraber teheccüd namazına verdiği önemi anlatır mısınız?
<clears throat> Nafile namazlara gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi var. Buyurur ki insan nafilelerle Allahu Teala'ya gitgide öylesine yaklaşır ki Allah onun eli olur, onun gözü olur, onun kulağı olur.
Evet.
Değil mi? O el, Allah onun eli olur ki onunla tutmaya başlar, gözü olur ki gözle görmeye başlar, kulağı olur kulakla işitmeye başlar, işitir.
İşitir.
<clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi de var. İttaku ferasatel mumine fe innehu yanzuru bi nurillah. Allah müminin ferasetinden korkun. Çünkü Allah'ın nuruyla görür. O gerçek manadaki mümin.
Evet.
Yani nafile, kendini nafilelere vermiş olan nafileleri sadece farzla yetinmeyip de nafile ibadetlerine de önem veren bir insan.
Farz ile kul haklarında da farz ile yetinmeyip nafile olan üstünde vecibesi olmayan, vazifesi olmayan işler dahi onun nafile olduğu halde seve seve yapan insan Allah-u Teala bu şekilde yaklaşır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak nafileler hakkında bu şekilde buyurmuştur. Bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki Allah'ın her peygamberin, her nebinin bir isteği, bir arzusu vardı.
Evet.
Veya her nebinin bir isteği ve arzusu olur. Benim diyor isteğim ve arzum gece ibadetidir. Nafile namazlar bunlar. Evet. Teheccüd de buna dahil kendiliğinden. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de bir kitap, Tirmizi kitab Sıfatul Kıyama'da bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce diyor rivayete göre 13 veya 11 rekat namazı kılardı. Vitir dahil olmak üzere gece kılardı.
Evet.
Sonra işte hayatın son günlerine doğru işte, yaş ilerledikçe, vücudu da işte artık zayıfladıkça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9 rekat namaz kılardı ve eğer kalkamadıysa herhangi bir sebepten dolayı gündüz vakti bunu tamamlardı.
Zayıf düştüğünde. Evet. Evet.
Gündüz vakti teheccüde kalkamadıysa gündüz vakti o namazı kılmaya çalışırdı ve 12 rekat ile bunu telafi etmeye çalışırdı.
Evet.
Sonra Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhu bir rivayeti var. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte teheccüdle ilgili sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüdü nasıldı? Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor 11 rekattan fazla kılmazdı Ramazan veya Ramazan haricinde. 11 rekat namaz kılardı. Ama diyor onun güzelliği ve uzunluğu hakkında bana sorma. Demektir ki o kadar güzeldir ki, o kadar uzun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlar ki ben sana anlatamam. Mümkün değil, bende kelimeler yetmez. Sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ibadeti olan aşkından dolayıdır ki genç ashabı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi ibadet edelim diye peşine takılıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber kalmaya çalışıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir gün namaz kılsak diye böyle olaylarda hadislerde anlatılıyor. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amzadesi, yani amcaoğlu Ve Memuna Hazretleri'nin yeğenidir Abdullah bin Abbas radıyallahu teala anhu diyor ki ben bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinde diyor kaldım diyor. Orada gece misafir oldum.
Misafir oldum.
Gecenin yarısı geçtikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyandı ve işte bir şekilde uyku şeylerini, yorgunluğunu veya üstünde uykusunu, uykuluk halini üstünden atmaya çalıştı.
Evet.
Ve sonra diyor ki Ali İmran suresinin son 10 ayetlerini tilavet etti, okudu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra çok güzel abdest aldı ve namaza durdu. Ben de diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ tarafına durdum. Sağ tarafına durdum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, benim kulağımdan çekip beni sola getirdi diyor. Ben böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukla yaptı. İşte Buhari'de bu Kitab-ül Vuzu'da bir rivayet var. Başka bir rivayet Avf bin Malik Aşce'i radıyallahu teala anh'unundur. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le bir gece ben beraber durdum namazda diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce Bakara suresini okudu. Ve Bakara suresini okurken diyor rahmetten bahseden her ayet geçtiğinde Allah'ın rahmetini talep etti. Yani bizim de Kur'an-ı Kerim bu şekilde okumamız lazım. Yani okurken anlayalım ve rahmetinden evet, rahmetini isteyelim.
Cevap verelim.
Ve diyor ki azabın geçtiği bir yerde, yani azabdan bahsedilen bir ayet geçtiğinde durdu ve Allah'ın azabından Allah'a sığındı. Orada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Sonra diyor, sonra işte kıyama kadar diyor ruku'a eğildi diyor. Yani uzun uzun ruku yaptı ve ruku'a kadar diyor, bu rukuda diyor tesbih ve tahmid, yani tesbih ve ettiği hamd etti Allah-u Teala'ya. Sonra diyor kıyama eşit secde etti diyor. Yani uzun secdesi de uzun. Bakın bu devirdeki bu devirde Müslümanlar secdede 3 kereden fazla Subhane Rabbiyal Ala demeyi işte namaza aykırı sayarlar. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlar böyle değildi.
Evet.
Secdelerde uzun uzun dururdu. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam secdedeyken Allah-u Teala bol bol dua ediniz ki kul en yakın o zaman Allah'dır veya Allah o zaman kula en yakındır.
Evet.
Evet efendim. Şimdi lafınızı kesiyorum, özür dilerim.
Son efendim.
Ahmediye cemaatine gelen misafir Türk kardeşler bazı vakitleri birlikte kıldığımız oluyor ve onlar soruyorlar. Cemaatin imamları secdeyi biraz uzun tutuyor camide, bizim camide. Ve namazdan sonra hep bunu soruyorlar. Neden uzun tuttunuz secdeyi?
Evet.
Yani demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle yaptığı için Ahmediye cemaatinin üyeleri de secdeyi biraz daha uzun tutuyorlar. 3 tane Sübhane Rabbiyel Ala ve kendi diliyle Allah'a dua edecek kadar bir süre orada kalıyorlar.
Dua. Dua. Tabi. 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 Tabi.
Bunu belirtmemizde fayda var dinleyicilerimiz için.
Evet. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. Sadece üç kere Subhane Rabbiyal Ala değil. Başka dualarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdede kendi dilinde dualar ederdi.
Evet, evet.
Ve secdede dua etmek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emridir. Secdede dua edince namaz, evet, secdede dua edilince namaz bozulmaz.
Kendi dilinizle, evet.
Tamam mı? Bugün maalesef öyle Müslümanlar arasında öyle anlaşılıyor, din bilginleri öyle fetvalar da veriyor. Secdede uzun durursan, namazı içinde dua edersen namazın yok olur, hiçe sayılır, namaz işte bozulur diye. Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam eğer bir namaz içinde dua yoksa o namaz zaten bozulmuştur buyurdu.
Namaz değildir.
Zaten bozulmuştur. Onun bozulup bozulmayacağını tartışmanın bile manası yok, anlam yok.
Evet. Anlamı yok.
Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sana kıyame eşit secde yaptı. Secde de Allah'a tesbih etti, dua etti. Sonra ayağa kalktı ve Ali İmran suresini okudu. Ve daha sonraki sureler, rakatlerde de böyle sureler okumaya devam etti.
Devam et. Evet.
Ve yani bu Ebu Davud Kitab-ı Salat'ta bu rivayet var. Hazreti Huzeyfe bin Yaman bir başka bir rivayet buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le bir gece diyor, Ramazan'da bir gece geçirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı başlarken Allahu Ekber, Zul malakut vel cibrut vel kibriya vel azma, bu kelimeleri Allah bu şekilde bu kelimelerle tesbih etti. Ona hamd bulundu. <clears throat> Demek ki Allah en büyük Allah'tır. O iktidar sahibidir, güçlüdür. Büyüklük ona aittir, azmet ona aittir.
Evet.
Ve ondan sonra Bakara suresini okudu. Sonra rüku'a gitti. Ve rükuda diyor kıyame eşitti diyor. Yani uzun rükuda duruyor.
Evet.
Sonra rükudan diyor Tekrar kalktı ve uzun uzun diyor rükuda o şekilde durdu. Rükudan sonra tekrar durdu, ayakta durdu. Secdeye gitti ve secde de kıyame eşittir diyor.
Evet.
Sonra iki secde arasında Rabbi gfirli, Rabbi gfirli, ey Allah beni bağışla, beni bağışla diye dua etti. Şimdi Müslümanlar bugünlerde iki secde arasında hiçbir şey demiyorlar.
Evet.
Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında da dua ederdi. Çeşitli dualar var. Bazı bizim cemaatimizdeki kitaplarda da yazılıdır. İşte evet. Bir iki tanesini ezberden bilsinler diye. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli kelimelerle, çeşitli şekilde iki secde arasında da dua ederdi efendim.
Dua.
Sonra diyor ki <clears throat> ve otururken diyor secdede durduğu müddeti eşit iki secde arasında da durdu. Bu kadar orada dua etti. Sonraki rakilerde Ali İmran, Nisa ve Maide ve En'am sure vesaire gibi uzun sureleri okudu, tilavet etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da Ebu Davud Kitab-ı Salat'ta bu hadis var.
Mevcut.
<clears throat> Sonra Hazret Ummul Muminin, yani müminlerin anası Sevde radıyallahu teala anha, Hazret Sevde radıyallahu teala anha, o işte saf bir insandı. O da bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le, bugün Peygamber aleyhisselatü vesselam'la beraber teheccüde kılayım diye kalkmış.
İstedi. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber namaza işte durdu. Ve diyor ki ve sonra o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz üzerine daha sonra gündüz vakti bir yorum yaptı. Yorum yaptı. Dedi ki ya Resulallah, sen o kadar uzun rükuda durdun ki <clears throat> ben diyor neredeyse eğilmekten benim burnumdan kan akacaktı. Değil mi?
Evet.
Dedi ki bu kadar uzun ya Resulallah sen rükuda durdun. Yani bundan en azından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükuların ne kadar uzun olduğunu, nasıl orada duada, hamdda, tesbihde bulundu anlaşılmaktadır.
Ne kadar uzun sürdüğünü
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu teheccüd namazının kıyamı, ruku, secdesi bunlar hepsi uzun uzundu. Hatta bir hadis var Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe Hazretleri sormuş, ya Resulullah sen niye kendine bu kadar, senin ayaklar bazen şişiyordu, verem şişiyordu diyelim.
şişiyordu.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sormuş, demiş ya Resulullah Allah Teala senin cennetle müjdelemiş, senin günahın yok, sen masumsun, Peygamber etti, sen niye bu kadar uzun uzun duruyorsun, ne gerek var?
Seni peygamber etti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afala akunu abdun şükura, ben şükür eden bir kul olmayayım mı? Allah bu ne kadar bana lütfettiyse o kadar çok, çok benim de ona karşı şükran duygularımı bildirmem lazım.
Evet.
Ve <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun uzun duada, namazlarda dua ederdi, ayakta dururdu. O kadar uzun ki ayakları şişerdi efendim. Sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir ismi Muhammed'dir ve öteki de Ahmet.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki ismi var.
Evet.
Şimdi Muhammed çok övülen demektir. Ahmet de çok öven demektir. Mesih Aleyhisselam diyor ki niye Allah Teala kendisine bu iki isim verdi? O Muhammed'dir çünkü Allahu Teala en çok onu övdü. Onun kadar övülen kimse yok.
Evet.
O Ahmet'tir çünkü en çok o Allahu Teala'yı övdü ve onun kadar kimse Allahu Teala'yı övmedi.
Evet.
Tamam. Onun için bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isminden dahi, ismiyle musamme diyoruz ya.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in isminden dahi Allahu Teala ne kadar çok hamd etti, ne kadar övdü, ne kadar onun ibadetine ona yöneldi anlaşılmaktadır. Sonra <clears throat> Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu teala anhu bir sahabidir. Diyor ki ben bir gün gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le işte namaza durdum diyor. Durdum ama diyor. Sonra diyor ben işte bir kötü bir şeye niyetlendim. Demişler neydi kötü bir şey? Ya düşündüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu halde bırakıp ben gideyim oturayım.
Öyle bir duygu geçti içinden.
Evet. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar uzun namaz ki o diyor ki ben dayanamıyorum. Gideyim oturayım. Yani bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak farz namazda, cemaatli kılınan namazlarda millete emretmiş. Demiş ki uzun kıldırmayın.
Evet.
Tamam? Arkada zayıf var, hasta olan var, ne diyelim bayanlar var, çocuklar var.
Evet efendim.
Ama kendi namazlarına bakın, başkaları dayanamıyor o namazların uzunluğuna efendim. Sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir namazından bahsederken, bir geceki ibadetinden bahsederken Ayşe Hazretleri diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini bütün gece hep okudu. Hep okudu ve sormuşlar ki Hazreti Ebu Zer radıyallahu teala anhu da aynen bu şekilde rivayet ediyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün gece kıyamda, rükuda, secdede bir ayeti okumaya devam etti. Sabaha kadar böyle devam ediyor. Sormuşlar efendim neydi bu ayeti?
Ayet.
Efendim Maide suresinin 199. ayeti kerimesi. Ey Allah, onlar eğer ne diyeyim affedersen, değil mi? Senin kullarındır. Değil mi? Allah onları affedersen eğer Eğer Allah, eğer sen onlara azap verirsen senin kullarındır. Senin kulların. Ama eğer onları sen affedersen, onları affetmek istersen sen galipsin ve hikmet sahibisin sen. Yani bir şekilde bakın kafirler kendisini ibadetten men etmeye çalışıyorlar, onu eziyet çektiriyorlar, hayatını son vermek istiyorlar ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için dua ediyor.
Evet efendim.
Tamam mı? Hatta 4. Halife Vadil'in Mesih Aleyhisselatü Vesselam 4. Halife Hazretleri hutbelerinde bazen beyan ederdi. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ. Onlar için istiğfar et. Ve huzur ağlamaya başlardı. Derdi ki bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için dahi istiğfar etti.
Elhamdülillah.
Biz bu 1400-1500 sene sonra geçen onun ümmetin naçiz işte fertleri bizim bir önemimiz yok, değerimiz yok. Ama o geceler kalkıp bizim için istiğfar ediyordu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece kendi ümmeti için değil, diğer insanlar için de Allah, bütün insan senin kullarındır.
Bütün insanlar. Evet.
Azap verirsen senin kullarındır. Ben karışamıyorum ama eğer affedersen sen galipsin ve hikmet sahibisin. Ne kadar vaktimiz var efendim?
Sanıyorum daha 2 dakikamız var.
2 dakika var. Tamam. Tamamlarız inşallah. Sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe Hazretleri'nin rivayetine göre hayatın son günlerinde artık biraz kilo aldı. Zayıf da düştü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını oturarak kılmaya başladı. Ama diyor bir surenin diyor işte uzun uzun diyor işte tilavet ederdi o teheccüd namazının içinde. Ama diyor surenin son 30 veya 40 ayeti kalınca diyor daha ne diyeyim varken ayağa kalkıyor diyor.
Evet.
Tamam? Ve o son 30 veya 40 ayetini ayakta tilavet ediyor. Ve ondan sonra işte rüku'a gidiyor ve namazını bu şekilde tamamlıyor.
Tamam.
Ayşe Hazretleri bir rivayeti var, diyor ki bir gece ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yatağımda bulamadım. Aklımdan düşürdüm. Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerlere mi gitti, başka bir hanıma mı gitti? Bir de böyle diyor ki yokladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye varmıştı orada diyor.
Evet.
İbadetle meşgul diyor.
Evet.
Şimdi bunlar hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in genç bir hanım var. Tamam mı? Kendisi ne diyeyim genç hanım, güzel hanım, herkes ne diyeyim onlara önem verirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbini en çok sevdiği için Allahu Teala'ya daha çok önem verirdi ve hatta Hazreti Ayşe Hazretleri'nin rivayeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece ne diyeyim şeydi, soğuk günler benim yatağıma girdi ve dedi ki Ayşe bana izin verirsen ben gideyim Rabbime ibadet edeyim. Ayşe de pek Buyurunuz efendim buyurun dedi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle gecelerini, birçok öyle olay var. Gecelerini şeyde ibadetle geçirirken sahabilerinden birisi bulmuş, hanımlarından birisi bulmuş.
Evet. İbadetle.
Ama vaktimiz maalesef buna müsait değil.
İnşallah.
Bununla yetinmeye çalışalım.
Çok teşekkür ederim bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim çok sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. İnşallah başka programlarda sizlerle birlikte olmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.